Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Ben ten fan yapımı oyun oynuyoruz. Bu oyun online. Ne, ne? Allah söyle. Online değil arkadaşlar. Bu oyun mobil içinde var. Mobilden de oynayabiliyorsunuz. Önceki ben on oyun için çok fazla sorulmuş mobil oynanılabiliyor mu diye. Ben oynanmıyor diye biliyorum. Fakat bunun özellikle mobil indirme ama da linki var yine önceki videodaki gibi açıklama kısmından direkt ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun orta kısımlarında ya da sonlarına doğru bilmiyorum. Tamamen izlemeniz gerekecek. Bir yerlere nasıl indirilir onu koyacağım. Kurulumu falan da göstereceğim. Hepsini göstereceğim. O yüzden videoyu tamamen izlemeyi unutmayın. Bu oyun yani bir yıldır güncelleme gelmeyen bir oyun. Fakat bu oyun inceleyeceğiz. Diğer oyundan farklı olarak bu açık dünya değil diye biliyorum. Birkaç bilgilerim var. Onun dışında pek başka bir şey bilmiyorum. Öncelikle ilgileriniz için teşekkür ederim. Kanalın üyelikler kısmı açıldı. Katıl kısmı açıldı. Açıklamadaki yerden katılabilirsiniz. Ücretleri düşük tutmaya çalıştım. Fakat çok da düşük değil. Minimum yirmi beş yapabiliyordum. elli yaptım yani, siz şey yapmayın. Katılmak isterseniz oraya katılabilirsiniz. Paralar bana değil, kardeşime gidecek. Videoları editleyen kardeşim. Videoları editleyen kardeşim olduğu için abonelik parasını da ona vermeyi düşünüyorum. Yardımda bulunmak isterseniz, videolara destek olmak isterseniz ya da özel videolar görmek isterseniz katılabilirsiniz yani. Yani bunların hepsi ayrıcalıklarda yazıyor zaten. Katıl açıklamasında mevcut arkadaşlar. Ekranda kardeşim görüntü mörüntü koyar. Neyse şimdi bu oyuna geçelim. Oyunun iki tane dil seçeneği var. Ee, sesim biraz kötü olabilir. Biraz hastayım. Hastalığın üzerine çekiyorum. Ayrıca daha detaylı videolar da gelecek. FIFA'dır. Kariyere devam edeceğim. Diğer videolardır gelecek. Fakat şu anda kardeşim bir Adobe Premiere'i çözmeye başlasın. Çalışsın. Sonra detaylı videolara geçeceğiz. Şimdi bu tarz videolarla devam ediyoruz. Özel katıl üyelerine özel anketler sunacağım. O anket sonucunda seçilen oyunları oynayacağım. Sonraki fan yapım oyunu Attack on Titan olacak. Bu da anketlerden çıktı. Öncelikle Options kısmı koymuşlar. Gördüğünüz üzere bayağı ayarlar kısmı var. Kalite, malite, dil var. Başka bir şey yok bu kısımda. Skinler varmış arkadaşlar. Skin var. Albedo Ben on, Brezilya, Kel, Keloğlan, Carnitrix ve Default, Galactic Force, Galactic, Golden var. Biz Keloğlan oynayacağız. Keloğlan. Onun dışında tüm uzaylıların skinleri var. Golden, Golden. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Ben on K falan filan. Bunlar ayarlanıyor fakat ayarlamaya gerek var mı? Hiç fikrim yok. Hepsini göstermeye de gerek var mı bilmiyorum. Yani tek tek göstermeye gerek yok ama ben konuşurken bir yandan da size göstermiş oluyorum. Böyle hani boş geçmemek adına. Hepsinde aynı skin sayısı yok. Daha fazlası var. Mesela iki kollu var. Ne bileyim kanatlı var. Karton var. İşte çizgi film versiyonu vesaire. Her karaktere skin koymuşlar. Farklı farklı skin. Upgrade'i merak ettim. Upgrade'dekiler güzel olabilir. Upgrade'in sadece ben on K sevdim. Hepsini zaten oyun esnasında göreceğiz. Skinlere tek tek bakmaya gerek yok. Alien X'e bakabiliriz. Alien X ilgi çekici bir karakter çünkü. Alien X'e güzel bir şeyler yapmış olabilirler mi dedim. Pek güzel bir şey yok. Mini Games. Farklı oyun modları var. Versus V S kısmı videonun sonunda ya da ortalarında bilmiyorum. Kardeşimle V S attığımız bir kısım olacak, merak etmeyin. Ayrıca oyunun kol desteği var fakat ben şu anda klavye mouse oynayacağım. Neden bilmiyorum. Kol takmaya üşendim. Ondan sonra Survival var. Anın direkt tıkladım ve girdim. Survival hayatta kalmadır büyük ihtimalle diye düşünüyorum ve yan monitöre attım az önce mouse'umu. Sanırım arkadaşlar kol takmam gerekiyor gibi. Yo, sol klikle falan yumruk falan atabiliyoruz.
Ama tuşları falan hiç bilmiyorum. Zaten bunu oynamayacağız. Bu survival büyük ihtimalle şey, e, kalabildiğin kadar hayatta kalmaya çalıştığım bir moddur. Biz play ile başlayacağız. Normal oynayalım yani. Başlangıç için normal yeterli bence. Ayrıca istenirse bu oyunun devamını oynayabilirim. Sanki bitmiş bir oyun gibi çünkü. Omnitrix'i buradan almışız. Erken yaşta Türkiye'nin stresi yüzünden kelleşmişiz. Neyse ateş topuyla dönüşelim. Diğer Ben on oyununda da ateş topuyla başlamıştık. Ateş topuyla dönüşelim. Tamam. Böyle ateş topu falan atabiliyoruz. Ayrıca canımız var. Tamam, güzel. Bir dakika, başka ne var? Başka skill'ler falan da olması lazım ama. Y, X, X. Ben o yaptıktan sonra dönüştük. Şimdi dolması dolması gerekiyormuş herhalde. Tamam, ateş topuna dönüştük. Yaban köpek var. Elmas kafa. Aa, yaban köpeğe dönüştük. Ve bunun skinini değiştirmişim ben. <laughs> Golden yapmışım. Böyle değişik komboları var. Y, X, X. Tamam. X, Y, Y. Anlamadım. Böyle insan formuna dönebiliyoruz. Bu şekilde gidelim. Elmas kafayı da altın seçmişiz. Çok fazla skin olmasından kaynaklı akılda tutmak zor.
Abi geldiler abi.
Game over. Ney? Combat yapamıyorum, anlamadım.
Benim oğlum sakattır.
Y yaptığım zaman combo olması lazım, o olmuyor. Bak şimdi X, X, Y, X, Y. Ha. Mesela Y, X. Ha. Şimşek kız varmış mesela. Buna dönüşelim. Hızlı mı hareket ediyor? Ha. Böyle seçtiğim yere hızlı gitmemi sağlıyor sanırım. Okey. Onun dışında başka ne var? Ateş topuna dönüşmen lazım diyor. Dönüşelim. A'ya basınca uçabilir diyor.
Abi geldiler abi.
Zort. <laughs> A'ya basınca uçabilir diyordu. Şimdi böyleymiş. Tamam, böyle bir tornado atıyor. İyi. Şimdiki uzaylımız gri madde. Gri madde ne sunuyor acaba bize? Bu ne ya? Ben bunu combat yok hiç. X yok. Sadece B var lan bu uzaylının. Şimdi pul kanat var. Pul kanat ne yapıyormuş ona bakacağız. Y, X, X.
Tamam. X X Y. Tamam. Şöyle değişik komboları var. Yüzen çene. Hepsini deniyorum ama X Y Y mesela. Dur. X X Y. Y X X. Benzer şeyler sanki. Güncelleme. Benim en sevdiğim uzaylının güncelleme olduğunu söylemiş miydim size? Teknolojik aletleri dönüştürebilmesi bence çok epik bir şey. Ah! Baksana bu çok güzel değil mi? Çok zevkli böyle birbirine dönüşebilmek. Başka X X Y, Y X X. Tamam. X X. Aa, uçmam gerekiyordu. Ya işte perspektif anlayışım o kadar kötü ki anlay... Nereye gideceğim? Ya. Ha, tamam geçtik. <laughs> Gölge hayalet. O sersemletiyor. Tamam. Adam az önce Rusça mı konuştu? Benden bana böyle geldi. Dört kol vakti. Evet ben hepsinin kostümünü rastgele seçmişim gibi bir şey olmuş. Neyse sıkıntı yok. Kuş deniyoruz arkadaşlar. Ateş topuna dönüşmemiz gerekiyor sanırım burada anladığım kadarıyla.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Bunu git yukarı kafayı. Map design olarak böyle bir şey koyalım ben. Neyse en iyi ben mobil ben on oyundur arkadaşlar. Başka ben on oyun oynamadım çünkü. Başlıkta en iyi ben on oyunu mobil ama. Nasıl iyi tutar mı? Şimdi dört kola dönüştük. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmamış. Buradaki bazı uzaylılar yok arkadaşlar. Onları da birazdan çıkıp deneyebilirim bence. Game over. Öldüm. Başka bir mod falan deneyebiliriz. Survival modu vesaire vardı. Ekko Mekko, Ekko muydu? Onları deneyip bir de V S atıp. Ama öncesinde nasıl size indirilir onu göstereyim. Açıklamadaki linkten indirebilirsin ama oradan bulmak zor geliyor. Hero Time Fan Game yazdığınızda Google'da çıkan ilk linke giriyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Girdik bu linke. Ondan sonra buradan Hero Time Windows bilgisayarda indireceksiniz bunu. Mobilden indireceksiniz bunu. Kötü bir mobiliniz varsa da bunu indireceksiniz arkadaşlar. Fakat bu Android için, bu da Android için, iPhone için olmuyordur büyük ihtimalle. Ee, buradan arkadaşlar Download butonuna bastığınız zaman iniyor. Ücretsiz, virüs mürüs denk gelmedim. Denk gelmediğim için sorun yoktur diye düşünüyorum. İndirdiğinizde arkadaşlar şu tarz bir R I P dosyası, bu ismi bu değil. İndir, indirmedim uzun süreceği için. Tabi buna benzer bir isim gelecek. Üstüne tıkladığınızda dosyadan çıkart ya da ne bileyim benim gibi Abuk subuk uygulamalar kullanıyorsunuz. Extra files falan diyebilir. Bunu klasörden çıkartacaksınız. Ya da bunu açıp çıkartmanın en kolay yolu açtıktan sonra sürükle bırak yaparak çıkartabilirsiniz. Bilgisayarda bu kadar basit bu çıkartma işlemi. Neyse, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu tarz bir isimde klasörünüz olacak. Bu klasörü açtığınızda Hero Time Exe şu. Şu uygulamayı açıyorsunuz ve oyun kurulmuş oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Link açıklamada mevcut. Açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Hangi uzaylıya dönüşmedik? Niye burada belirli uzaylılar kilitli? Oho, bu ben bunu sevmedim. Free Roam'a girelim. Az önce oynamadığımız Yıldırım Gülle mesela. Buna bakalım. Bu şekilde top olarak hareket ediyormuşuz. Güzel. Şöyle. Tuhaf tuhaf skill'leri var. Biraz tuhaf yapmışlar skill'lerini arkadaşlar. Maksat N P C dövmek değil, uzaylılara bakacağız. Şimdi bu uzaylının adını hatırlamıyorum hiç. Kurt adam, Zarsurt. İkiye basınca iki de ses dalgası varmış. X X Y yapınca bu X X Y. Y X X. X Y.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Şöyle bir skill varmış arkadaşlar. Ha şöyle. Diğer uzaylıya geçelim. Bir dolsun. Bin tane gözü olan elemandı bu. İsmini hiç hatırlamıyorum. A'ya basınca böyle ileri doğru lazer atıyor. Pardon, B'ye basınca yanlış söyledim. X X Y. Güzel. X Y X. Okey, böyleyim. Diğer uzaylıya geçeriz şimdi. Bu kusmuktu sanırım. Sersemletiyor. Okey. Skill'lerini deneyemeden bunun bir şeyi de oldu. Hep şu yaratıklar yüzünden. X X Y. Ha bu. X Y X. Tamam. Çok bir şey yokmuş. Bir sonraki uzaylıya bakalım.
Attitude adjustment.
Yani kopyalayan bu sanırım. Tamam. Ha, kendi klonunu oluşturuyor. Okey. Böyleymiş bunun da skill'leri. Y X X var. Bu. X X Y var bir de. O bunun duruşu böyleymiş. O elektrik yükleniyorsun. O elektrik yüklü olunca böyle mi oluyor acaba? Bayağı iyi duruyor da ses efekti yok ya. Ses yok, fark ettiniz mi? Böyleymiş. Diğer böyle bir skill'i var. Hepsine bakmışım. Okey. Antiquana ile şey kaldı sanırım. Diğerinin adı neydi acaba? Tamam. Böyle. Böyle. Tamam. Okey. Bunun adını hiç hatırlamıyorum. Yalan söyleyeyim. Kusmuk atıyor. Tamam. Böyle. Bunun da başka bir skill'i kalmamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekildeydi oyun. Kombolar mombolar çok detaylı olduğundan o toplara hiç girmeyeceğim. Şimdi bir kardeşimi çağırayım. Kardeşimle V S attıktan sonra arkadaşlar videoda burada sonlandırırız. İstediğiniz başka bir video varsa eğer onu da çekerim. Bazı Invisible Light videosunu bekliyordu. Düşük kalite versiyonunu bekliyordu. Belki onu da çekerim fakat oyun çok sıkıcı. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, çok sıkıcı olduğu için bilmiyorum. İsterseniz bunun da bölümlerini bitirmeye çalışırız. Neyse bir kardeşimi çağırıp geleyim ben. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi enayi geldi yanıma bilin bakalım. Evet, editör enayisi geldi arkadaşlar. Bu editöre sadaka olsun, dilenciye para olsun diye katıla üye olabilirsiniz. Katıl paraları dilenciye gidiyor. Kardeşime yani. Ee, merhaba Ahmet.
Aleykümselam.
Nasılsın Ahmet?
İyiyim. Katıl özelliğinin bana ait olması çok hoşuma gitti.
Sadece ilk katıl özelliği, ikinci katıl özelliklerinin ilk katıl fiyatını kardeşim alıyor, gerisini ben el <laughs> koyuyorum.
<laughs> Evet.
Neyse, seslerimiz karışıyor olabilir. Olmazsa kardeşim işsiz gibi burada tüm konuşmalara altyazı koyabilir.
Ben hallederim.
Ayrıca ekrandaki E N notu editör notu olarak geçmekte ve kardeşimin notu olmaktadır.
Evet.
Bu tarz bilgilendirmeleri de yapalım. Kardeşimizle sesimiz benziyor. Evet, yapacak bir şey yok.
Evet.
Tipimize benziyor.
Evet. Ben bilmiyorum bu arada oyunu.
Sen, sana, sana <laughs> oyun boyunca kere oynadım.
Oğlum kel.
Yani şu mouse'u <laughs> Hepimiz keliz opsiyonel.
Oğlum hepimiz keli. He, hep biz keliyiz. <laughs>
Şimdi sana basit kontrolleri söylüyorum. X'e bastığında normal light atak vurur. Y'ye bas X.
Neye bastığımda? Ha.
Y'ye bastığında ağır atak vurur.
Doğru. Tekme yani.
Y ağır atak. B de bunda dash fakat özel karakterlerin özel saldırıları bununla oluyor. Ayrıca combat A'da zıplıyor.
Ne, ne deş ben anlamadım.
Ayrıca combat listemiz var.
Oğlum ben Mortal Kombat'ta da bakmazdım Kombat listine.
Mesela X X yedi, ne bileyim X Y X.
Spam yapacağım diyorsun yani. E bu koşmuyor hızlı.
Beyaz. Bırak.
Ne?
Bas.
Oo.
Evet, başladı.
Oğlum dört kola da dönüşmezsin ilk şeyde ya birader ya. Aa ışını koşu gidemiyorum. Özel skill nasıl kullanıyoruz oğlum bu?
X X Y falan. Spin falan atıyorum da.
Oo şu an zaman durdurdum herhalde de. Oğlum çok zor lan, ben bu kontrolleri de bilmiyorum ki.
Player bir one. Kolaydı.
Abi dört kola dönüşmüşsün. Erkeklik mi bu? Bir insan gay olunca hemen dört kola. Baby falan yok mu? Oğlum ben buna dönüşmedim ya. Ben kurta dönüşecektim. Yaşasın ırkımız yapacaktım. Oo ben buldum abi. Ben çarımı buldum.
Player iki nasıl kazandın la?
Ee, oğlum baba, baba, babam benim. <laughs> Aha.
Anasını satayım, dört kola dönüştü yine.
Ya yeter ya, yeter ya. Yeter lan yeter! O elmas kafa niye sümük gibi lan?
Ya ben, ben tüm karakterlerin skinlerini değiştirmişim biliyor musun? Bu da altın elmas kafa.
<laughs> Altın, altın kafa. Oo Ghost Freak miydi neydi bu? Ya bak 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 ya abi. Bir insan Mortal Kombat'ta da aynı olup bunda da nasıl sadece şey yapabilir ya? Spam atabilir.
Çok combat skill'i yok kardeşim.
Ya bırak Allah aşkına. Gay gay çarlar alıyorsun zaten. Oğlum dönüşmüyorken vurmazsın ya. Yeter lan.
Lan nasıl vuruyorsun oradan?
Oğlum ben milliyetçiyim bak. <laughs> Ha şey dönüklükteyken vurulmuyormuş ki.
Ha. Aynen gel hadi. Sen nasıl dört x'sin lan? Bir dakika dur orada. Dur orada bir. Bir şey diyeceğim.
Durun.
Dur.
Ne yapıyorsun lan? Aa, ne oluyor? <laughs> Ya tipe bak.
Oğlum ben nasıl kaybediyorum? Ya ben nasıl kaybettim gıdım canımlardan?
Antikoana hadi.
Ne? Oo. Oo, evet şu an hasar vurmuyorum ya sana. Ha, spam atma be. Spam atma be. Ya bir insan bu kadar spam... Ya adam spam atıyor ya.
Kolay da.
Oğlum aldığın her şeyde spam attığın için.
Hayır, normal dövüş anasını satayım.
Baksana nasıl spam atıyor. Adam random her tuşa basıyor.
Hayır Allah, combo yapıyorum Allah Allah.
Ya ne kombosu. Ya bırak Allah aşkına ya.
<laughs> Kolay.
Oyun bok gibiymiş bu arada. Ne, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Hey, hem spam atıyorsun hem de.
Oğlum öyle bir şey mi var? Adam spam atıyor ya. Bir madde olacağım.
Bir maddenin hata yok, haberin olsun. Sadece yere bomba koyuyor beyle. Ben seni şeyle döverim. İşte hadi. Heh, yaptım sonunda.
Koyduk mu lan? Koyduk mu oğlum? Koyduk mu lan? Ağla.
Arkadaşlar bu tarz videoların facecam'li gelmesini istiyorsanız para lazım.
Ha, bu adam iyice dilenci oldu. Oğlum bunlar izliyor anasını satayım. Oğlum osurtturduk mu? Hadi git. Evine git ağla. Hadi. Haydi haydi. Haydi uza haydi uza uza.
Yani sekiz olan kazanır hadi. Sonra da video biter.
Kaç kaç?
altı altı. Hatta şey yapalım bak. Exit menü diyelim.
Adama bak ya.
altı altı yani sıfır ikide kazanırız. Skin ayarlayalım. Hadi iki olan kazanır. dört kola karşına gider.
Oo, şimdi sıçmadım mı şarkına? Oğlum benim canım mı gidiyor?
Dönüşüm süresi overcharge değil ya.
E artık dönüş de.
Eski formuna dönüş de olsun işte.
Adam gene spam yapacak ya, elmas kafayı aldı. Bak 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 ya bak ya. Bak ya.
Ama bak enerjim bitiyor. Yarı can kaldım.
Ya bırak ya abi.
Kolaydı.
Spam atıyorsun ya. Adam akıllı vs atmayacaksak ben niye geldim?
Ben şimdi buna da yenerim. E benim sürem bitti anasını satayım, ben anlamadım ki.
Ben nasıl kazandığımı anlamadım bu arada.
O, o overcharge açalım anasını satayım.
Niye?
Enerji çok çabuk bitiyor. Çok saçma bence. Enerji bitti diye kaybedilmez bence.
İnsan böyle ağlayabilir işte. Ne oluyor?
Aa, rastgele uzaylı mı seçiliyor acaba?
Ne oldu?
<laughs> Enerjim bitti. Yeşile barım var ya, o bittiği için kaybetti. Randommuş bak, bu daha zevkli. Sen nasıl kazandın lan?
Ben hangisi olduğumu anlayamadım şu an. Ben neyim?
Kırmızısın. Kırmızı olansın.
Ha, ben kendimi su canavarı zannetmişim.
<laughs>
Meğer güncellemeymiş. Diyorum ne güzel vuruyorum, ışın lazer mazar atıyorum. Meğer ben değilmişim ki.
E ben dönüşünce kaybedeceğim direkt. E bitti benim dönüşüm hakkım. Sen kal ne? Ne kadar saçma bir mod.
Oo. Oyun bayağı tıkmış arkadaşlar. <laughs> Hiç beğenmedim yani.
<laughs> Versus modu çok kötü olmuş bu arada. Ne yalan söyleyeyim.
Çok boş.
Evet, adam akıllı V S atsak olurmuş hani. Canımız bittiğinde biter hani.
Ya
Yeterli bu kadar. Oyuna bir puan ver.
Ee, sonradan gelen biri olarak e, sadece versus deneyimini deneyimlediğim için oyuna puanım on üzerinden altı.
Neden altı?
Önceki oynadığın Ben on oyununa göre çok ayrı üst kademe bir seviyede olduğu için, ayrıyetten karakterlerin ciddi ciddi özellikleri olduğu için kombosu vesaire, yani daha detaylı. Grafikleri de güzel. Ee, dört puan kırmamın sebebi de abimin boş boş spam atması, başka da bir açıklaması olamaz.
Benim arkadaşlar puanım on üzerinden beş veririm. Çünkü ben hikaye modu kısmını, oyunun seslerini beğenmedim.
on üzerinden beş mi?
Evet.
O kadar kötü ha?
Evet. Nedenini söyleyeceğim. Özellikle karakterlerin skill sesleri yok. Karakterlerin savaşma sesleri yok. Oyun skill olarak güzel olsa da bence sesler olsun, dönüşemediğimiz uzaylılar olsun, versus modu olsun, hikaye modu olsun.
Ama bunlar güzel.
Bunlar çok boş olduğu için arkadaşlar on üzerinden beş veriyorum. İndirmek isterseniz açıklamada link var. Videonun ortalarında anlattım. Video elli dokuz nokta yirmi dört saniye oldu. Video kapanışını bir saat olmadan kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın.
Hayır.
Hoşça kalın.
<laughs>